With the Testo 270 BT Frying Oil Tester and the Testo Smart App, you can easily determine the quality of frying oil on site.
Testo 270 BT kızartma yağı test cihazı ve Testo Smart App uygulamasıyla kızartma yağının kalitesini yerinde kolayca belirleyebilirsiniz. Yeni Bluetooth fonksiyonunu kullanarak ölçülen değerler tek tuşla akıllı telefonunuza veya tabletinize güvenli bir şekilde aktarılabilir.
With the new Bluetooth function, the measured values can be transferred securely to your smartphone or tablet at the touch of a button. You save oil, reduce your costs, and noticeably increase the quality of your frying oil and therefore the quality of your products.
Yağdan tasarruf edersiniz. Maliyetinizi düşürürsünüz ve kızartma yağınızın ve dolayısıyla ürünlerinizin kalitesini gözle görülür derecede artırırsınız.
The ergonomic design makes operation of the Testo 270 BT intuitive and safe.
Ergonomik tasarımı sayesinde Testo 270 BT'nin kullanımı sezgisel ve güvenlidir.
The capacitive sensor enables fast and reliable measurement completely without any consumable materials.
Kapasitif sensör herhangi bir sarf malzemesine ihtiyaç duymadan hızlı ve güvenilir ölçüm sağlar.
Before the actual measurement begins, any number of fryers can be created as measuring points in the Testo Smart App.
Gerçek ölçüm başlamadan önce Testo Smart App uygulamasında istenilen sayıda fritöz ölçüm noktası olarak oluşturulabilir.
Here, the control point French fry tripod is being created and configured in the app.
Burada uygulamada kızartma kabı kontrol noktası oluşturuluyor ve konfigüre ediliyor. Her fritöz için ayrı TPM limitleri belirleyebilirsiniz.
You can set individual TPM limits for each fryer.
Bu ölçülen değerin trafik ışığı renklerinde anında yorumlanmasını sağlar.
This gives you immediate interpretation of the measured value in traffic light colors, in the app as well as on the instrument display.
Hem uygulamada hem de cihaz ekranında.
The color display illumination clearly indicates the status of the frying oil quality, green for a healthy TPM content, orange for a critical value, and red, exceeded limit values.
Renkli ekran aydınlatması, kızartma yağının kalitesinin durumunu net bir şekilde gösterir. Yeşil sağlıklı bir TPM içeriği, turuncu kritik değer ve kırmızı ise limit değerin aşıldığı anlamına gelir. Ölçüm öncesinde kızartma yağı test cihazı Bluetooth aracılığıyla Testo Smart App uygulamasına bağlanır.
Before the measurement, the frying oil tester is connected to the Testo Smart App via Bluetooth. The previously created measuring point is selected.
Daha önce oluşturulan ölçüm noktası seçilir.
The following points must be observed before starting the measurement.
Ölçüme başlamadan önce aşağıdaki noktalar dikkate alınmalıdır.
During the measurement, the fryer may not contain any foodstuffs.
Ölçüm sırasında fritözde herhangi bir gıda maddesi bulunmamalıdır.
If there are still residue of fried food in the oil, these must be removed.
Yağ içinde hala kızartılmış yiyecek kalıntıları varsa bunlar temizlenmelidir.
The frying oil must first be heated to a minimum of 40 degrees and a maximum of 200 degrees Celsius.
Kızartma yağının öncelikle minimum 40 derece, maksimum 200 dereceye ısıtılması gerekir.
You can start the measurement as soon as no more bubbles rise.
Artık kabarcık kalmadığı anda ölçüme başlayabilirsiniz.
Then there is no more residual liquid in the oil that would falsify the measurement result.
Bu durumda yağda ölçüm sonucunu bozacak sıvı kalıntısı kalmaz.
The measuring instrument may only be placed into the frying oil up to the mark.
Ölçüm cihazı kızartma yağına yalnızca işaret çizgisine kadar sokulabilir. Lütfen prob ucundaki minimum ve maksimum işaretlerine dikkat edin.
Please observe the min and max marking on the probe shaft. Keep a minimum distance of 1 cm from metallic parts to avoid damaging the sensor.
Sensörün hasar görmesini önlemek için metal parçalarla minimum 1 cm mesafeyi koruyun. Prob ucu kızartma yağının içine girdiğinde hold tuşuna basarak ölçümü başlatın.
Once the probe shaft is in the frying oil, the measurement is started by pressing the hold button. To ensure that the measured value reflects the quality of all the oil in the deep fryer, the probe shaft should be moved slightly in the oil during the measurement.
Ölçülen değerin fritözdeki tüm yağın kalitesini yansıttığından emin olmak için ölçüm sırasında prob ucunu yağ içerisinde hafifçe hareket ettirmeniz gerekir.
Auto hold in the display indicates the end of the measurement.
Ekrandaki Auto Hold ölçümün sonucunu gösterir.
The TPM value and the display color flash until the final measuring value is reached.
TPM değeri ve ekran rengi son ölçüm değerine ulaşana kadar yanıp söner.
As soon as a stable measured value is reached, it is held.
Kararlı bir ölçüm değerine ulaşıldığı anda bu değer ekranda sabitlenir.
Remove the measuring instrument from the oil.
Ölçüm cihazını yağdan çıkarın.
Testo Smart App uygulamasında her ölçüme bir yorum ekleme ve bunu bir imza ile işaretleme seçeneğiniz vardır.
You have the option of adding a comment to each measurement in the Testo Smart App and marking it with a signature.
Testo Smart App uygulamasının bir başka yararlı fonksiyonu da bireysel raporlar oluşturma yeteneğidir.
Another useful function of the Testo Smart App is the ability to create individual reports.
Bunu yapmak için istediğiniz ölçüm noktalarını ve tarihi seçmeniz yeterlidir.
Simply select the desired measurement points and the date. By clicking on Generate PDF Report, the app creates a tabular PDF file with all the measured values recorded during this period.
PDF raporu oluştura tıkladığınızda uygulama bu süre zarfında kaydedilen tüm ölçüm değerlerini içeren tablo halinde bir PDF dosyası oluşturur.
You can easily export your report or the individual raw data.
Raporunuzu veya bireysel ham verilerinizi kolayca dışa aktarabilirsiniz. Probe ucu soğuduktan sonra hafif bir deterjan veya temizlik maddesiyle temizleyebilir, ardından sensörü akan su altında durulayıp yumuşak bir kağıt havluyla dikkatlice kurulayabilirsiniz.
As soon as the probe shaft has cooled down, you can clean it with a mild detergent or cleaning agent, then rest the sensor under running water and dry it carefully with a soft paper towel. Use the measuring instruments from Testo's Food BT line to record, store, and document all HACCP relevant measurement data centrally and reliably.
HACCP'le ilgili tüm ölçüm verilerini merkezi olarak ve güvenilir bir şekilde kaydetmek, saklamak ve belgelemek için Testo'nun Food BT serisindeki diğer ölçüm cihazlarını da kullanabilirsiniz. Food BT serisiyle gıda sektöründe HACCP dokümantasyonu hiç bu kadar kolay olmamıştı.
The Food BT line makes HACCP documentation in the food sector easier than ever.